Doksat eğitim videolarına devam ediyoruz. Ee, yağdır Mevlam su dedik ama hala kar bile doğru dürüst düşmedi. Bu arada lütfen e, İlkay Marangoz'un, sevgili dostumuzun e, büyük desteğiyle piyasaya çıkan Ruhumuzdaki Fırtınalara desteğinizi sürdürün. Çünkü piyasada raflara düşebilmesi için bu kitabın daha fazla miktarda elektronik posta yoluyla ısmarlanması gerekiyor. O sayede daha çok miktarda okuyucuya ulaşabilecek. Ki herkes manik depresif olabilsin. Bu işin esprisi tabii. Şimdi çok heyecanlı ve heyecanlı bir konuya parmak basmak istiyorum. Heyecan, emosyon karşılığı. Heyecan ise ona eşlik eden kalp çarpıntısı, terleme gibi şeylerin e, İlçe Lügati Osmanlı'daki karşılığı. Cinsel sapma, zaten bunların hepsi kerem doksat nokta com'da gene var. Mümkün olduğu kadar YouTube'a yüklediğimiz e, kayıtlarda da yoktu. Şimdi bununla birlikte e, sevgili Ömer'in gene desteğiyle yüklenmiş olacak. Nesim de bugün gitti, ta bilmem nerelerde bir konferans verdi. Fakat o da çok heyecanlı ve heyecanlı geçmiş. dört saat uykuyla sevgili karıcığım koşturuyor da koşturuyor. Onları da bu gece herhalde uykusuz kalıp yükleyeceğiz. Canan da inşallah çarşamba günü uğrayacakmış. Bu da işte bizim oradan haberler. Cinsel sapma lafı e, aslında çok şaibeli bir laf. Çünkü bir insana bugünkü yasalara göre sapkın, sapık dediğiniz takdirde suç. Bunu Okan Bayülgen'in programında da Elmalılı Hamdi Yazır'ın torunu olduğunu tekrar vurgulayarak e, anlatmıştım. Yani bir kadına fahişe yahut orospu derseniz bu yasalarımıza göre doğrudan doğruya sizin için suç oluyor. Ee, bir porno videosunu, e, özellikle çocuk pornosunu seyretmeye kalkarsanız e, internette, bu da doğrudan doğru içeri atılma sebebi. Halbuki gene şimdi içeride kontrol ettim. Şu anda muayenehanedeyim. Polimed'deyiz, Nişantaşı'ndayız. Gecede saat yirmi iki yirmi iki. Enteresan da bir saat. Yine manidar tesadüf. E, şarjı bitmemiş olan tripoda yüklenmiş Sony E Bu yüz yirmi Handycam bir çekim yapıyoruz. Belki Sony'den reklam alırız diye hala ümit ediyorum. Ve bu arada tabii e, Filipinler de bekliyor. E, ve e, YouTube'da inanın ki e, her türlü sapkınlık, sapıklık dahil bütün videolar alenen serbest. Hayvanlarla olan ilişki, bestialite dediğimiz her şey alenen orada var. Ben bu kadar e, içilen sigaraya, e, işte ne bileyim en ufak bir cinsel yaklaşıma, öpüşmeye bile sansür koyan, hatta bugün çok üzüldüm, M H P'den bir e, aday kalbinden vurup öldürmüşler. Halbuki bugün ben Kerem Doksat nokta com'a biraz ironik bir şey yazmıştım. Halbuki çok ayıp bir şey, korkunç bir şey. Memleket nerelere gidiyor anlayabilmiş değilim. Ee, ve e, onlar bile pesküvit, mesküvit hiçbir şey değil. Ee, çok alenen insanların üreme organlarının, penisinin, vajinasının, e, anüsünü gösterildiği bütün filmler çok rahatlıkla erişim içinde. Onun için ben de bu duble standartın, hatta triple forte neyse bu tripod gibi olan standartın nereye kadar korunacağını cidden merak ediyorum. Çünkü merak ediyorsanız donkey sex deyin, eşek deyin ve o S ile başlayan kelimeleri yazın. YouTube'dan bakın, erişin nasıl da kolaylıkla karşınıza çıkıyor her türlü garip, sapıkça, sapkınca sahne. Yani e, bir tanrısal ilahi ayar çekiliyor ama bu ayar dilerim ki e, hepimiz sınıfta kalmasıyla sonuçlanması ve dilerim öyle olsun. Evet, konumuza girelim. Perversity, pervert, sapkınlık, sapıklık denilen kelimelerin karşılığı. Nedir sapmak? Normal, tırnak içinde ne demekse bu normal. Mustafa Merter hala bunları tedavi edeceğini söylüyor. Değerli meslektaşımız. Ee, heteroseksüel ilişkiden, yani bir erkekle bir kadının kurduğu cinsel ilişki dışında yollardan cinsel ilişkiden hoşlanma haline sapkınlık veya sapmak deniyor. Peki e, insanlar biseksüel, e, panseksüel, her türlü şeyden hoşlanan, e, cinsel organını belki ağaç kovuklarına e, sürtmekten, oraya sokmaktan, eşeklerle, ineklerle, e, köpeklerle, hatta tavuklarla, e, bir sürü diğer hayvanatla, bitkilerle ilişkiden hoşlanan bir vasıf kazanamaz mı? Bunların hepsi aynen mevcuttur efendim. Kimse kusura bakmasın ve alınmasın. Bugün Anadolu'dan yetişen gençlerimizin hemen hemen hepsi bu tip eylemleri yaparlar. Bunu söylemek hiç de gulyabanilik değildir. Gerçeğin ta kendisidir.
Ve e, bunu yapmaktan dolayı bir suçluluk da kimse duymasın bence. E, çünkü hiçbir şekilde e, en yakın bir yerde bir umumhanenin, bir kârhanenin diyeyim de bulunmadığı, bir kadına gitmenin veya bir oğlanla ilişkiye girmenin mümkün olmadığı, parası yoktur, insanlar fakir. Hele Güneydoğu'ya gittiğiniz zaman hiç para yok. Fethullah Gülen de aynı şeyleri söylüyordu. Kürt meselesi halledilmeden bu iş bitmez diyordu da nereye kadar tabii onu da bilmiyorum. Ve e, bu kırsal, feodal gelenekten gelen insanların bu işleri yapmadan tatmin bulmaları mümkün değil. Ne yapacaklar? Hayvanlarla ilişkiye girecekler. Çok yaygındır. Dünyanın her tarafında vardır. Mesela hep söylerim, İngilizler yatılı okullarda büyürler. Bizde çoktan falaka yasaklanmış olmasına rağmen bin dokuz yüz otuz küsurlarda Atatürk yasaklamıştır gene. Ee, yasaklatmıştır daha doğrusu arkadaşlarıyla beraber. Ee, hala İngiltere'de ucunda böyle e, işte farklı püskül olan bir e, kamçıyla o pembe poposunu yatırdığı kucağına İngiliz okul müdürleri, hatta bazen müdireleri böyle vura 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 cezalandırır İngiliz oğlanlarını. Nitekim o yüzden herhalde şimdi e, kral olmaya çalışıyor İngiltere'deki kraliçenin yerine. O da Grek asıllıdır. Herhalde daha tahtını sağlamlaştırmak için. Ve e, ondan sonra hadi bakalım siz mezun olduğunuzda hayırlı insan olun derler. E, o yüzden İngiliz erkeklerin hemen hemen tamamı biseksüeldir. Gidin Piccadilly'ye, gidin e, Soho'ya, e, her türlü sapkınlık ve sapıklık ne derseniz deyin, diz boyudur. Ve e, enteresan bir şeydir. Zannederler ki oralara gitmeyenler, New York'ta da aynen onun daha büyüğü vardır. Özentidir zaten. E, Amerikan İç Savaşı da iyi İngiliz'in kötü İngiliz'in savaşıdır. İyi İngiliz savaşı kazanan olmuştur. Homoseksüelite son derece yaygındır. Biseksüelite de öyledir. Ve e, Soho'da memeleri dışarıda kadınlar, oğlanlar tam bir e, böyle sapıklık gösterisi içerisinde yürürler, oynarlar, zıplarlar. Ve e, bunlar bunu yaparken çok enteresandır. New York'ta yirmi dört saat hayat vardır ama Londra'da özel kulüplerde Men's Club, Gays Club çok her şey yapılır da saat on buçuk, on birde hayat biter. Ve ortalarda lağım fareleri cirit atar. Çok farklı bir iklimdir orada. Trafik hala soldandır. Maalesef Kıbrıs'ta hala soldan trafik oluyor ve çok fazla miktarda can kaybediliyor.
Bu işi ne zaman düzeltecekler bilmiyorum. Yani İngiliz prestij işe yaradığı çok korkunç. Ve son geçenlerde bir terzi hastam geldi. Rauf Denktaş'ı hala Kıbrısların düşmanı olarak gören bir zihniyet var. Neymiş? Onları öldürtmüş Rauf Denktaş. Ancak o sayede dikkati çekmişmiş. Halbuki e, şimdi onun sağladığı imkanlarla oradaki insanlar ayakta duruyorlar. Evet, cinsel sapmalardan tekrar yolumuza devam edelim. Drozofilya, yani şarap sinekleri. Bunlar hayatlarının ciddi bir kısmını tamamen homoseksüel olarak geçirirler. Birbirlerine sürtünerek tatmin olurlar. Daha sonra e, kerhen üreme dönemlerinde birbirleriyle çiftleşirler. Daha sonra tekrar e, homoseksüel olarak yaşamaya devam ederler. Panseksüalite dediğimizde Freud'un gene teorisinden hareketle ortaya atılmış bir şey. Yani herkes herkesi sürekli seks yapar şeklindeki bir e, teoriden kaynaklanır. Aslında bir anlamda bu doğrudur. Mesela panasea, deva ilkül, her şeye iyi gelen bir ilaç fikri de buradan doğmuştur. Pan da panik kelimesi oradan gelir. Onu görünce herkesin kaçtığı keçi ayaklı tanrıdır. Ve biseksüeldir. Panik, panik atak lafları oradan gelir. Doğrusu panik nöbeti olmalıdır. Ve pan, e, o pan flütü çalar aynı zamanda. Çünkü etrafta nimfalar vardır. Nimfa, nimfalar, hermafrodituslar, hermafrodituslar, yani çifte cinsiyetli kadınlar sürekli olarak ondan korkarlar. Bir yandan da onunla cinsel ilişkiye girmek isterler. Zaten Hipnos ve e, Thanatos, bunlar hep homoseksüel, eşcinsel tanrılardır. Beraber vazifeye çıkarlar. Ve e, insanların canını alırken de e, bunlar e, homoseksüel aşkla bu işi yaparlar. Nereden nereye, değil mi? Bitkilerde homoseksüelite son derece yaygındır. O havada uçuşan polenler var ya, şimdi mevsim geliyor. Bir, bir buçuk aya kadar Mart ayında başlayacak. O polenlerin çoğu kendi cinsiyetinden olanları döller. Ve bir kısmı da karşı olanları döller. Ve bu sayede <clears throat> çeşitli döller diğer döllerle karışarak tabiattaki çeşitlilik artar. Ee, mesela kediler. Miau miau her taraftan başlayacak bağırmalar. Sokak kedilerinin hepsi biseksüeldir. Yani kedi sokağa çıktığında tutan tuttuğunu halleder. Bu kadar net. Hiç kaçınması yoktur.
Arada işte e, heteroseksüel ilişki kurulduğunda kedi son derece tavşanına yakın derecede e, hızlı doğuran bir varlıktır. İşte bir batında sekiz, on, on beş tane yavru ortaya çıkar. Ha bu arada bizim Efe ile Tarçın gittikçe büyümeye devam ediyorlar. En son bugün gördüğümde benim gene kafalarını eğdiler. Ellerimi yaladılar. Hayvanlar şahsiyetlerini kaybediyor. Üst komşumdan rica ediyorum. Ne olur bunları çiftliğe gönderin. Yani e, üzülüyorum. Kangal ya bunlar. Kangal dediğim böyle İstova'da fırlayacak, av toplayacak. Havada şeyi kapacak, uçan baykuşu kapacak. Öyle hayvanlar bunlar böyle hey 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 diye dolaşıyorlar. Üzülüyorum yani. Bir süre sonra bizim evde Neslin fobisi ne derse biz beslemeye başlayabiliriz. Efe ile Tarçın. Ee, mesela ensest ilişki köpekler arasında, bütün köpekgiller arasında son derece yaygındır. Ee, kedilere geri dönersek mesela sokak kedisi diyelim ki bir batında memeleri böyle sallanır. Köpekler de aynı şeyi görürsünüz. Doğurdu pek çok yavruyu. Anne yavruları götürür saklar. Bulduğu ilk bir yere. Neden? Çünkü baba onları getir, gelir yer. Hiç, hiç şey yoktur. Aynı şeyi bütün kedigillerde görürsünüz. Ve e, eğer baba onu yediği takdirde bir güzel de yalanıp yalanıp gittiği için annenin ilk yaptığı şey onları taşımak olur ve gizlemek olur. Ama aslanlarda bakıyorsunuz iş değişir. Son derece organize bir suç ordusudurlar ve e, yavrularını özenle korurlar ama eğer bir erkek aslan, yani alfa dominan, yereli, haşmetli aslan başka bir dişi kendi haremine katarsa ilk yaptığı şey onun önceki kocasından olma çocuklarını böyle tam da şu ensesinden tutup, tipiktir boğma refleksi bütün hayvanlarda evrimsel, gırtlağını sıkarak, boğarak öldürmek olur. Hani böyle. Kaplanlar ise çok daha e, şizoid avcılardır ve şizoid katillerdir. Tıpkı şu Breivik gibi cani. Üstelik masondu sözüm ona. Ee, gider, öldürür.
Ve üç dört yaşına kadar yavrusuyla oynar, onu yetiştirir. Ve daha sonra e, o kendi başına avlanmayı öğrendikten sonra onu serbest bırakır. Ama bu arada onlar da her türlü homoseksüel, biseksüel ilişkiye girerler. Ama dediğim gibi onlar çok şizoiddirler, tek başına. E, şizoid, hatta şizofren diyebileceğimiz, gözlerinde baktığınız zaman o vahşi ve zavallı, hüzünlü ifadeyi görürsünüz. Ve biliyorsunuz liger diye bir hayvanı Amerikalılar yine e, Japonlar değilse eğer hafızam beni yanıltmıyorsa e, imal ettiler laboratuvarda ve onun e, muhayyel savaşını da yaptırdılar ve aslan kaplanı burun farkıyla geçerek öldürdü. Neden? Çünkü aslan daha içgüdüleri güçlü, daha sosyal bir hayvan olduğu için çevreden yardım almasa bile burnu daha iyi koku aldığı için kaplanı e, krallığına, kingdom'ına e, mağlup ettirmeden e, öldürmeyi başardı. Aslanlarda homoseksüel ilişki son derece yaygındır. Mesela aslan kızıştığı zaman arka arkaya yüzlerce defa orgazm olur. Kasıla kasıla ve aslanların penisleri böyle şu şekilde bir kama gibidir. Ee, sırayla arka arkaya pek çok erkek aslan arkaya geçer ve yavru, büyük, küçük demeden bu kedigiller har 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 bağırarak kasıla kasıla orgazm olurlar. Multiple orgazmlar olurlar. Ve her seferinde o kancalı penisi dışarı çıkarken öyle bir canını yakar ki yuvarlana yuvarlana devrilir, yatar, titremeye başlar. O sayede pek çok e, aslan e, spermatozoidi içeri gider ve en e, hareketli olan kafayı sallaya sallaya gidip yumurtayı döller. O sayede pek çok yavruları olur ve bunların hepsi de birbirine benzer. Ve ensesinden tutarak, en sağlam yer ensedir. Yavruyu bütün kedigillerde bunu görürsünüz. Yuvasına taşır. Demek ki onlarda da panseksüelite var. Hiç de öyle bazılarının zannettiği gibi hayvanlar aleminde homoseksüelite yok filan değil. Bilakis bu bir istisna değil, bir kaidedir. Drozofilya şarap sineklerinden bahsetmiştik. Ee, ineklerden e, ve mandalardan filan bahsetmeden evvel mesela e, hafızası en güçlü olan hayvanlardan biri olan, mezar ziyaretinde bulunduğu ispatlanmış olan fillerden bahsedelim. Filler, e, bunların hepsi <laughs> YouTube'da var dediğim gibi.
Üç vitesli bir penise sahiptirler. Ve son derece büyük ve çok zeki hayvanlar oldukları için Idi Amin'in bunları katlettirdiklerinden beri sürekli olarak Idi Amin sendromu diye benim Kerem Doksat nokta com mekanında var zaten. İnsanlara saldırdıklarını hatırlatmak isterim. Çünkü unutmuyorlar hiçbir şeyi. Unutmadıkları için de sürekli olarak intikam alıyorlar insanlardan. Ee, ve bu e, dişi aslan bazen erkek ama onlarda daha çok biseksüelite yok yani. De, direkt olarak e, monogamik ilişki var. Çok da sadık hayvanlar. Aile çok, hiyerarşi çok, e, rank, mertebeleşme çok nettir. E, dişi böyle kafayı genellikle bir e, ağacı iki dalı arasına, tabii kocaman bir ağaç olmalı o, yaslar, arka bacaklarını açar. Önleri de şöyle açar. Hele zürafalar da o çok da acayip zor oluyor tabii. Arkaya erkek geçer ve üç vitesli penis önce şöyle dikilir, sonra şöyle bir açı yapar, sonra da şöyle yukarı, sonra hayvan arkaya geçer ve başlar ileri geri sallanmaya, sallanmaya, sallanmaya ve e, çok fazla titremeye de mecal olmaz filin, çünkü o karanfil değil, o korkunç bir e, gümbürdeme ile e, bayağı bir dört nokta üç şiddetinde bizim Celal'e sormak lazım, deprem olabilir. Ve e, daha sonra gayet nazikçe o burnu ile öbürünü e, şey yaparak, e, yalayarak, okşayarak dilini de kullanabiliyor çünkü. Aşağı iner. Ve biliyorsunuz filler kızıştıkları zaman şu kulaklarının kenarından gözlerinin oraya kadar akan böyle salgılar olur. Akar bunlar. Afrika fillerinde de, diğer fillerde de. Ve e, bu filler e, kızışma döneminden sonra onlar normale döner. Ve fillerde de demek ki neyi öğrenmiş oluyoruz? Üç vitesli bir penis var. E, aynı şeyi hipopotamlar ve diğer bir takım böyle çok kocaman hayvanlarda da görüyorsunuz. Onlar tabii daha çok suyun içinde yaşadıkları için benzer bir şey yapıyorlar. Ve onlar da arkaya geçtikten sonra iki veya üç vitesli bir peniste ilişkiye giriyorlar. Fakat tabii onların ortamı çok daha büyük abdestli dışkıyla yani ve e, idrarla dolu bombok bir ortam var. Ve o ortamın içinde bu işi beceriyorlar.
Tabii onların etrafında bir timsahlar var. Nil timsahı, hani after a while crocodile, see you later alligator hesapları filan, biri Nil'dedir, öbürü e, Nil bile kurumuş bu arada. Kurumaya başlamış daha doğrusu. Amazon bile kurumuş. Amazon timsahıdır. Onlar e, ise korteksleri çok daha az kalın olduğu için amfibiyandır onlar. Yarı balık, yarı kara hayvanı gibi. Son büyük buzul çağında denizlerle karalar arasında gidip gelen hayvanlardan. Onlar ise bu işi çok daha vahşice yapıyorlar. Nasıl ki e, spermlerini suya bırakıyorlar. Ve daha sonra e, o spermlerle e, yumurtalar, dişiler de yumurtalarını suya bırakıyor. Onlar birleşiyorlar. Ve ortaya çıkan yavruları eğer diğer timsahlar yemezse ağızlarına alıp taşırlar. Yakın zamana kadar onları yedikleri zannederdi. Herkes yediklerini zannederdi. Halbuki onlar ağızlarında onları taşırlar ihtimamla. Ve en yakın e, güvenli limana götürürler. Neslim'in çok sevdiği bir tabir, güvenli liman. Çocukların güvenli bir limanda hissetmeleri kendilerini. Bu Bowlby'nin attachment teorisini izah ederken bunu çok güzel anlatır. Onun da kitapları yakında bu arada çıkacak Sigma Publishing'den. Yine İlkay Marangoz uğraşacak. Ee, ve oraya yerleştirir. Bu arada o dişlerin kenarından da o sular akar. Ee, tabii bu arada sazan balıkları var. Tropik bölgelerde. Ee, onlarda da benzer şeyler vardır. Onlar diye böyle bir dişlerin arasına suyu fışkırtırlar. Yukarıdaki böceği tamamen optik olarak düzeltebildikleri e, görüntüleri üç boyutta hali tek boyuta indirip, yani üç boyutlu görmeyi sağlayıp aşağı düşürdükleri böcekleri kaparlar. Daha sonra bir güzel yerler. Onlar da spermlerini ve yumurtalarını gölün içine bırakırlar. Orada döllendikten sonra ortaya çıkanları da kendileri yiyebilirler. Bundan korunmak için ortaya çıkan lavralar tıpkı onlar da e, evrimsel e, yasalara uygun olarak hepsi birbirine benzer. Kenarda bir yerlere tutundukları takdirde kurtulurlar ve e, büyük birer balık haline gelebilirler. E, ne kadar süremiz var? Daha var değil mi? İkinci döneme. Tamam Ömerciğim. E, mesela Lepistes, eğer bir zamanlar benim yaptığım gibi bizim Asit Ahmet, asit demeden evvel içeriye. Bu arada asit D ile yazılır. T ile değil. Asit karında Mesela siroza bağlı sıvı birikmesine verilen isimdir. Asid D ile yazıldığı takdirde o bildiğimiz işte mesela hidroklorik asit midedeki asittir. Ve hemen hemen bütün e, insanlar ölürken orgazm olurlar. Çünkü zımba gibi asit deler o mideyi. Bu e, Kung Fu dizisinde oynayan Carradine, e, biliyorsunuz yakınlarda e, şu ünlü Las Vegas'ta e, şeyde ölü bulundu bir otel odasında. Çünkü asfiksomani denilen bir cinsel sapmaya sahipti. Bakın konuya geri döndüm. Aa, asfiksomani kendini asar bu adamlar. Ve asarken de boyunları kırılmasın diye. Çünkü ası sırasındaki ölümler e, Adnan Menderes'in de rahmetli ölümü öyleydi. Yani boyun kırılmasıyla olur. Boğulmaktan değil. Tak diye ponsun üzerindeki, bulbusun üzerindeki kısım kırılınca solunum merkezi devre dışı kalır ve çırpına çırpına ölürsünüz. Ee, buna mani olmak için buraya genellikle bir minder koyarlar. Ayaklarıyla o tabureyi ittikleri zaman o boyun kırılmasından kurtulurlar. Peki kurtulunca ne olur? Ee, büyük bir zevk alırlar. Hatta denir ki hiçbir e, zevk, mastürbasyon, istimna dahil bu kadar büyük bir keyif veremez, bir haz veremez insana. Ama öyle mi ki işte ne şehittir ne gazi, yine bok yoluna gitti. Niyazi sendromu, Carradine o çekik gözlü, e, muhtemelen Çinli asıllıydı herhalde. Çin asıllıydı ya da Çin kökenliydi. E, rüyalarımızı süsleyen büyük kung fu ustası ki e, herhalde ayakları da doğru düz kalkmıyordu. Sadece tekme atardı fake böyle. Ellerini doğru düz kullanamıyordu falan. E, halbuki Karate Kid çok daha iyi bir yapımdır. E, bir baktık Las Vegas'ta işte e, Niyazi sendromu olmuş. Bütün rüyalarımızı, hayallerimizi yıkmıştı. Çünkü asfiksomanyaktı. Bakın bir cinsel sapmayı daha sizlerle tanıştırmış olduk.